Stop Grup demek, inovasyon demek, Stop Grup demek, katma değer yaratmak demek, Stop Grup demek her sene yeni hedeflere koşarak yerli ve milli teknolojiler yaratmak demek.
Ben bu aileyle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Bizim şirketimiz çit ve bariyer şirketi olarak kurulmasına rağmen bu sene yeni ürünümüzü dikey rüzgar tünelini piyasaya sunduk.
Ellerimizi taşın altına koyaraktan bu hedeflere ulaşmak için elimizden geleni yapacağız.
Başarılı bir ekibimiz var, takımımız var.
Hemfikiriz, bütünüz. Bir şeyi ortaya çıkarabilmek için mücadele ediyoruz.
Türkiye'de bunu e, gerçek ciddi anlamda yapan ilk firma.
Güçlü bir şekilde işlerimizi yapıyoruz ve sonsuz derece müşterimizden memnuniyetli bir şekilde iş teslim ediyoruz.
Montajımızdan, imalatımızdan, satın almamızdan herkesin emeğine sağlık diyorum.
Bu şirketin daha ilk açıldığı zamanlar e, beton ipleri çekildiği zamanları hatırlıyorum, yani çok ufaktım.
Umarım yeni yıl bize hem sağlık hem mutluluk hem de para getirir.
Yani bugün bir şey başardıysak bu size güvendiğimiz için.
Bağımlılık yaratıyor.
Uzun yıllardır burada çalışıyoruz. Yine de çalışmaya devam edeceğiz.
Böyle bir aile tablosu hazırladıkları için patronumuz Murat Bey ve Ali Bey'e teşekkür ederiz.
Sizler için muhasebe anlamında her şeyi yaptım, yapacağım ve yapmaya da devam edeceğim.
Hem aile ortamı hem iş ortamı ikisi bir arada sağlandığı için her ekibe ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Burada farklı bir şey var, farklı bir yapı var. İşe bakış açısı benim gibi olan değerli abilerim var.
Şirketin on üç senelik bir geçmişi, benim on senelik bir geçmişim var.
Eskilerden birisi olarak bu sene yeni tekrar geldim.
Herkese yakın, herkese yardımcı olmaya çalışıyorlar.
Büyüklerim benim abim, küçüklerim kardeşim, daha küçüğüm benim evladım diye görüyorum.
Ben herkesten memnunum.
Başarılı olmam için hep önümü açmaya çalıştılar. Ben de buna layık olmaya gayret ediyorum.
Fazla Türkçe konuşamıyorum o yüzden.
Yeni bir yıla giriyoruz.
Patronlarıma da teşekkür ederim.
Yeni yıllar kutlu olsun.
Mutlu yarınlara birlikte yelken açacağız. Başka bir şey yok. Türkiye'de hiç üreticisi olmayan bir ürünü uluslararası bir ortaklıkla e, ihracatını gerçekleştiren tek firma olacağız. Ya bu bizi müthiş onur ediyor. Bunu düşünmek bile bence bizim için çok güzel bir şey.
Bir ekip işi bu. Ee, Yönetimimiz güzel, ekibimiz güzel. Bazı projelerimiz var. O projelerin etkinlik kazanması için tabii ki bir sürece ihtiyacımız var. Onu da adım adım gidiyoruz. Daha güzel yarınlara doğru gideceğimizi düşünüyorum yani.
Her sene geleneksel hale gelen bu etkinlik tabii ki ekip sinerjisi açısından gayet iyi oluyor.
Beraber çok ciddi efor sarf ettiğimizi düşünüyorum. Emeği geçen herkese, yani imalattan, montajdan, satın almadan, yönetim kurulumuzdan hepsinin emeğine, ellerine sağlık diyorum.
Bu sene olduğumuz konumdan dolayı çok gururluyum.
Ee, çok küçük yaşlardan itibaren bu şirkette, yani çocukluğum burada geçti diyebilirim. Ee, o yüzden şu an gelmiş olduğumuz noktada sürekli kendimizi geliştirerek devam ediyoruz. Her gün yeni bir vizyon, her gün bir katma değer sağlıyoruz hem ülkemize hem kendi firmamıza.
Önümüzdeki yıl daha e, büyük hedeflerimiz var. Bunları gerçekleştirmek için uğraşacağız. Tabii bir global e, krizin de e, sektörün her sektörü olduğu gibi bizim de sektörümüzün etkileri malum.
Olmaktan çok mutluyum. Özellikle ailem, yani aslında patronlarımız <laughs> olan aileme çok teşekkür ediyorum. Bize önemli bir yol açtılar geleceğimiz adına. Bu, bunun adına mutluyum.
Ortaklarımız da güçlü. Yani çok şeyler yapacağız yani beraberce.